Yakınca Mahallesi'ne yeni taşınan vatandaşlarımız yolları asfalt olsun, daha düzenli olsun diye Sayın Başkanımız MEHMET ÇINAR Başkanımızın sağ olsun onların yollarına kış için hazırlık yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bir taraftan Doğu Anadolu'nun en büyük parkı olan Beylerderesi Şehir Parkı'nı yapıyoruz. Bir taraftan da mahallemiz hızlı gelişiyor, çabuk büyüyor. Sürekli yeni yapılar var ve çok da tercih edilen bir mahallemiz. Bu hızlı gidişine paralel bir şekilde işlerimizi hızlı bir şekilde organize ediyoruz ve eksikliklerini çok seri bir şekilde tamamlıyoruz. Muhtarımıza da ben çok çok teşekkür ediyorum. Burada özveriyle, gayretle çalışan çok değerli çalışma arkadaşlarıma, Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekibimize, emektarlarımıza da ben çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Çok güzel ve nitelikli bir yol olmuş. İnşallah çizgilerini de çizip daha da güvenli hale de getireceğiz. Emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum.